Merhaba, iyi günler. El-Kaide'nin, Usame Bin Laden'in yerini alan son lideri Mısırlı Doktor Eymen El Zevairi, Amerika Birleşik Devletleri'nin düzenlediği bir drone saldırısı sonucu Kabil'de, Afganistan'ın başkentinde, şehir merkezinde kaldığı evde, evin balkonunda öldürüldü. 71 yaşındaydı. Eymen Elzebairi ile birlikte aslında e, El-Kaide'nin bildiğimiz halinin de bittiğini kabul etmemiz lazım. El-Kaide bitmedi ama biz El-Kaide deyince akla hemen tabii ki 11 Eylül saldırıları geliyor. 2001, 21. yüzyılın ilk anlarında yaşanan bir olay e, ve bunun arkasındaki isimler sırasıyla Usame Bin Laden ve Eymen El Zevairi e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından kaldıkları, gizlendikleri yerlerde bulunup öldürüldüler. Ama o arada dünyada çok şeyler yaşandı ve El-Kaide 21. yüzyıla damgasını bastı. Aslında Osama Bin Laden ve Eymen El Zevairi 20. yüzyıl İslamcılarıydı. 20. yüzyılın İslamcı perspektifiyle yeni dönemi bir arada beraber kotarabildiler ve o büyük çıkışı ki 11 Eylül saldırısını ama öncesinde gelen dünyanın değişik yerlerinde ABD ve Suudi Arabistan yönelik saldırılar vardı. 11 Eylül bunun zirvesi olmuştu ve ikisi bir tarafta karizmatik lider olarak kabul edilen Usame Bin Laden, Aynı zamanda kendisi çok ciddi maddi imkanları olan bir aileden geliyor. Öte yanda da bu hareketin beyni olarak kabul edilen şehirli bir e, orta sınıf ailenin hatta üst orta sınıf bir ailenin Mısır'da bir perde olan Eymen El Zevayri. Şimdi ikisi de yok. İkisi de e, ABD tarafından cezalandırıldı. Taraftarları tarafından şehit olarak görülüyorlar. Ama El-Kaide devam ediyor. Fakat El-Kaide bildiğimiz gibi devam etmiyor. Aslında uzun zamandan beri böyleydi. 11 Eylül çıtayı o kadar yukarıya çıkartmıştı ki onun ardından gelen her türlü saldırı Batı topraklarında özellikle Avrupa'da daha sonra yapılan saldırıların hepsi aslında hafif kaçtı. Ve belli bir aşamadan sonra El-Kaide kendi kabuğuna çekilip daha yerel cihatları örgütlemeye başladı. Yani küreselden yerele gitti. Yerelden küresele varmıştı, e, küreselden yerele, yerele gitti ve e, kendi üzerinde özellikle de merkezine yönelik çok büyük baskılar ve takipler olduğu için de yereldeki örgütlerin hepsini serbest bıraktı. Aslında bunlar özel yapılanmalar hatta bağımsız yapılanmalar haline geldi. Öyle oldu ki sonuçta şu anda dünyadaki El Kaide yapılanması e, bir takım e, zincirlere benzetiliyor. Franchising sistemiyle çalıştığı kabul ediliyor uzmanlar tarafından. Yani bir McDonald's gibi El Kaide diye bir şey var. El Kaide'ye bağlı olduğunu söyleyen ama kendi ülkelerinde, kendi topraklarında kendi bildikleri gibi hareket eden yapılar var. Bunlar özellikle Suriye'de hala güçlüler. Afrika'da, Batı Afrika'da çok ciddi güçleri var. Pakistan'da varlar. Afganistan'da varlıklarını sonlandırdılar Taliban'ı zor durumda bırakmamak için. Onun dışında da tabii ki dünyanın dört bir tarafında kendisini El-Kaide'ye yakın gören insanlar var. Fakat bu arada El-Kaide'nin ardından El-Kaide'nin içinden Irak'taki El-Kaide'nin dönüşümü sonucu IŞİD adlı rakip bir küresel organizasyon çıktı. Ve Eymen el Zevairi işte hem bir taraftan Usame Bin Laden'in öldürülmesinin ardından yaşanan şoku hem de IŞİD'in yükselişini bertaraf etmeye çalıştı. Ne kadar etkili oldu sanıyorum çok etkili olmadı. Ancak El-Kaide'nin varlığını sürdürmesini sağladı. Şu anda Usami Eymen el öldürülmüş olması El-Kaide'de çok ciddi hasara yol açacağı benzemiyor. Zira onun fonksiyonu artık daha çok sembolik ve bir strateji belirleyen, yol gösteren kişi olarak görülüyordu. Dolayısıyla yerine e, birisi seçilecektir. Adını çok bilmediğimiz birisi olacaktır. Çünkü Usame Bin Laden ve Eymen El Zevairi'den ve arada öldürülen başka isimlerden sonra El-Kaide'de çok parlak isim de kalmadı. Ama El-Kaide varlığını sürdürecek. Buradaki soru şu. Bu yerel örgütler El-Kaide adına Afrika'da, Asya'da, e, Orta Doğu'da kendilerince mesela Yemen'de çok güçlü bir şekilde varlar, kendilerince hareket eden Avrupa'da değişik yerlerde Avrupa'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Kuzey Amerika'da Müslüman topluluklar içerisinde hala bağları olan bu yapılanma tekrar yıllar sonra küresel saldırılar yapabilir mi 11 Eylül'ü andıran şu haliyle bakıldığında böyle bir beklenti yok. Ancak nasıl 11 Eylül saldırısı beklenmedik ve büyük bir şok olduysa yarın öbür gün El-Kaide'den ya da IŞİD'den ya da türemiş ya da yepyeni bir oluşumdan tekrar küresel bir İslamcı yapılanma, terör örgütlenmesi pekala görebiliriz. Eymen El-Zevairi Mısır'da Enver Sedat'ın öldürülmesi olayına karışmış ve o yüzden hapse atılmış. Ancak daha sonra Üstü Mübarek tarafından başından defedilmek için serbest bırakılıp Afganistan'a gitmesine izin verilmiş bir kişiydi. Mısır'da başladığı cihadı Afganistan'a, Afganistan'dan tüm dünyaya taşımıştı. Ve artık 71 yaşında herhalde kendisinin de Şaşırmadığı bir sonla e, veda etti dünyaya, öyle söyleyelim. E, ama İslamcılık kolay kolay özellikle bu küresel perspektife sahip cihatçı İslamcılık kolay kolay biteceğe benzemiyor. Tabii ki büyük darbeler aldı ama her yedikleri darbenin ardından yeni şekillerle ortaya çıkma özelliği olan bir hareket söz konusu. Evet, Usame Bin Laden'den sonra Eymen El Zevairi ile birlikte bir devir kapandı. Ama bir devrin kapanması yeni devirlerin açık olmadığı başlamayacağı anlamına gelmiyor. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.